Herkese hayırlı günler diliyorum. Daha önce başladığımız temsili hikayeciklere devam ediyoruz. Temsili hikayeciklerin anlatımda önemi büyük. İnsanlar özellikle soyut şeyler anlattıklarında bunlar hatırda kalıcı olmuyor. Bunların hem anlaşılması hem de hatırda kalıcı olması için muhakkak temsili hikayeciklere veya benzer hikayeciklere ihtiyaç var. Onun için bu tür hikayeleri anlatan insanlara insanlar daha çok kulak veriyorlar, daha çok dinliyorlar. Bunu nazar itibara alarak biz de temsili hikayecikleri sizin dikkatinize sunuyoruz. Bugün yine üç tane temsili hikayecik dikkatinize sunacağız. Bunlardan birisi Öyle Bir Oruç Tut Ki. Bir gece Harun Reşit'in canı çok sıkıldı. Veziriyle birlikte Fudayl bin İyad'a gittiler. Kapıyı çaldılar. Hazreti Fudayl kim o diye sordu. Emirül Müminin dedi vezir. Halifenin benim yanımda ne işi var ve benim onunla ne işim olabilir? Beni meşgul etmeyin diye seslendi. Vezirin destur ver de içeri girelim ısrarları üzerine kapıyı açtı. Hazreti Fudayl ışığı söndürmüştü. İbadetle meşguldü. Karanlıkta sağı solu yoklayan halifenin eli Hazreti Fudayl'ın eline değdi. Ne yumuşak, ne narin eller. Cehennemde yanmasa dedi. Harun Reşit ağladı ve ya şeyh, gönlümüz çok daraldı. Bize nasihatta bulunmaz mısın dedi. Fudayl Hazretleri halifeye cevap verdi. Ey halife, nasihat istemekte geciktin. Halbuki senin büyük baban Hazreti Abbas, sevgili peygamberimize, Ya Resulallah, beni kavmime emir yapınız demiş. Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem, emirlik kıyamette pişmanlıktır cevabını almıştı. Sen ise emirliğe koştun. Halife çok sarsılmıştı. Nasihatlarına devam etmesini istedi. Hazreti Fudayl halifenin ricasını kırmadı ve devam etti. Takvasıyla meşhur Ömer bin Abdülaziz halife olduğu zaman dostları Salim bin Abdullah, İbni Kab ve Reca bin Hayve'yi çağırdı. Ey kardeşlerim, ben öyle bir işe düştüm, herkes beyliği nimet bilir. Ben mihnet bilirim, bana yardım edin dedi. Onlar da sırayla kıyamette azaptan kurtulmak istiyorsan, Müslümanların büyüklerini baban, gençlerini kardeşin, çocuklarını da evladın bil ve öyle muamele eyle.
İslam diyarı senin hanen gibidir. Hane halkına iyi davran. Dünyevi isteklerin adına öyle bir oruca niyet et ki, iftarın ölümün olsun dediler. Sen kimden nasihat istedin? Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde Müslümanların hepsini tek tek sana soracaktır. Fudayl Hazretleri Harun Reşit'e daha birçok nasihatta bulundu. Halifenin artık kalbi dayanamaz hale gelmişti. Çıkarken, ya şeyh, borcum var mı diye sordu. Allah'a itaat borcum var dedi. İnsanlara, Rabbime şükürler olsun. Harun Reşit bin altın vermek istedi. Hazreti Fudayl sinirlendi. Görüyorum ki nasihatların sana hiç tesir etmemiş. Ben seni ahirete çağırıyorum, sen beni dünyaya çağırıyorsun buyurdu. Harun Reşit yanından çıktığında bu zat ahiret sultanıdır diyordu. Bu hikayeden şöyle bir ders çıkarabiliriz. Zamanın büyükleri ilmin izzetini koruyor, kimseye dilencilik yapmıyor, menfaat için emirlere temenna durmuyorlardı, önlerinde eğilmiyorlardı. Halleri dillerinden daha fazla ders veriyordu. Birisiyle konuşurken nazarlarında daima Rableri, onun bilinmesi ve onun rızası vardı. Hakiki iftarı Rablerinin huzurunda yapacaklardı. Emirliği peşinden koşulacak değil, adeta kaçılacak bir şey gibi görüyorlardı. Bir gün Harun Reşit Kabe'de tavaf ederken bunlardan birisi, ey halife, buradaki insanların hepsi Allah'a kendi hayatlarının hesabını verecekler. Sadece sen hem kendi hayatının hem de herkesin hesabını vereceksin dedi. Halife bunu duyunca bayıldı ve yere düştü. Mesuliyetlerinin farkındaydılar. Ömer bin Abdülaziz herhalde ondandır ki halifeliğe iki seneden fazla dayanamamış ve vefat etmişti. İkinci hikayemiz fazla verene. Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh yüz deve yükü buğday kervanı ile Medine'ye dönmüştü. Halktan bazıları yanına yaklaştı, bu buğdaydan satın almak istediler. Dönem kıtlık dönemiydi. O, ben onları daha fazla ücret veren birisine sattım dedi. Şaşırmışlardı. Şikayet için devrin halifesine yani Hazreti Ebubekir Efendimizin yanına gittiler. Siz Osman'ı yanlış anlamış olmalısınız dedi. Ve kalkıp onlarla birlikte Hazreti Osman'ın yanına geldi. Ya Osman dedi, bu insanlar senin daha fazla ücret veren birisine sattım dediğini söylüyorlar dedi.
Evet dedi Hazreti Osman, ben o buğdayları daha fazla ücret veren birisine sattım. Yani Allah'a sattım. Daha sonra fakirlere, ihtiyacı olanlara dağıttı. Mesele böylece anlaşılmış oldu. Hazreti Ebubekir Efendimiz Hazreti Osman hakkında yanılmamıştı. Bu hikayecikten şöyle bir ders çıkarabiliriz. Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh öyle bir insandı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun fedakarlıkları karşısında takdirlerini ifade ediyor ve bir keresinde şöyle diyordu: Bundan sonra yapacağı şeyler Osman'a zarar veremez. İslam o yüce omuzlarda yükseliyordu. Şüphesiz her Müslümanın o yüksek idrake, o yüksek anlayışa ve o yüksek ahlaka ihtiyacı var. Üçüncü hikayemiz çocuk taziyesi. Bir adamı hapse atmışlar, yanında küçük bir çocuğu da varmış. Adam kendi derdinin yanında bir de çocuğunun üzüntüsünü yaşıyormuş. Hem bakım görümü ona çok zor geliyor, hem de sağlık şartları uygun olmayan bir ortamda çocuğunu korumak için didinip duruyormuş. Padişah bu durumdan haberdar olmuş. O merhametli sultan çocuğu saraya yanına almak için memurunu göndermiş. Adam çocuğundan ayrılığa razı olmamış ve vermek istememiş. Arkadaşları demişler, bunu sen nefsin için yapıyorsun. Halbuki çocuk saraya gitse hem sen birçok meşakkatten kurtulacaksın hem de çocuk sarayda rahat edecek. İnadın manasızdır. Çocuğu sultanımıza ver, ileride çocuk büyüdüğünde babasını görmek isteyecektir. Padişah çocuğu zindana getirip senin perişan halini ona gösterecek değil ya, elbette ki seni alıp saraya götürecektir. Böylece sen de kurtulmuş olacaksın. Adam ikna olur ve ayrılık zor olsa da çocuğunu padişahın adamıyla gönderir. Bu hikayecikten şöyle bir ders çıkarabiliriz. Bediüzzaman Hazretleri bu hikayeyi bir çocuk taziyesi münasebetiyle ve evladı vefat eden bir mümin ebeveynin, anne babanın cennete gireceği hadisini izah ederken anlatır. Bülûğ çağına girmemiş masum çocukların cennetlik olacağına dair rivayetler vardır. Elbette çocuklar annelerini ve babalarını görmek istediğinde Allah onları cehenneme göndermeyecek, belki onları da cennetine alacaktır.